Uy bu göründüğünde ne varmış? Hadi hadi bırak kes konuşma. Bu <laughs> sırmalar ne böyle? İzne gelirken aldım. Beni bekle. Gelip alacağım seni. Bunları taktığın gün, benim de bayramım olacak. Hazır mısın Halit? Dur bir dakika dede, son dokunuşları yapayım. Mesela şimdi bir dokunacağım, göreceksin. Tamam dede, hazırız. Sen ara. Ah be oğlum ah! Yarın buraya Leyla gelecek. Nasıl baş edeceğim ben o kadınla tek başıma? A Hayırdır Haşmet Bey? Bir şey mi oldu? İyi misiniz? İyiyim, iyiyim. Tipçi gibiyim evelallah. Siz nasılsınız? E, hamdolsun iyiyiz çok şükür. Azime Hanım, sizi biraz yoracağım ama iki dakikanız var mı? Estağfurullah buyurun bir şey mi oldu? Ya şu camın önüne bir gelir misiniz bahçeye bakan camın önüne? Cam mı? Ne camı? Ya bu sizin bahçeyi gören camın önüne göreceksin bizi orada. Aa! aa. Ne yapıyorsunuz Haşmet Bey? Hadi yaldır. Vay arkadaş ya. Niye gülüyorsun sen öyle? Gel gel. Haşmet uzun, Murat Sarsılmaz'la yarışıyor. <laughs> Ay resmen devlerin aşkı. Kafayı yedi bunlar ya. Bence çok tatlılar. Be. <laughs> Ulan ne diyorsun? Çalıştırsanız da şu meredi. Mehmet Bey nedir bu Allah aşkına? Ay yukarıda gelinim torunum var benim rezil oluyorum ben. Niye sevdalık ayıp mıdır? E ayıptır olur mu bu yaşta? Bunun yaşı da mı var? Allah aşkına toplayın gidin şunları rica ederim. Teklifimin cevabını almadan şuradan şuraya gitme. Her şeyin bir yolu yordamı vardır olur mu böyle? Hı. Hadi gidin lan siz minibüste bekleyin beni. Yürü. <laughs> Kusura bakmayın Azime hanım. Belki biraz aşırıya kaçmış olabilirim ama... cevabımı istemek de benim en büyük hakkım. Değil şey mi? Cevabım hayır. Hayır efendim. Oldu mu şimdi? Hem bizim daha önemli konuşacak şeylerimiz var. Burada üçlü pasta olacaksınız. Buyurun içeride konuşalım. Siz de işiteceksiniz. İçeride konuşalım. Doktor Bey, durum bu kadar ciddi mi? Tabii ki ciddi. Ancak beyindeki bütün anevrizmalar kanamaz. Yırtık çok büyük olduğunda ciddi bulgular ve hatta ölüm bile oluşabilir. Ama bizim asıl sorunumuz şu ki dedeniz düzenli yapılması gereken radyografik incelemeleri yaptırmıyor. Ailesi olarak sizden bunun için kendisini ikna etmenizi isteyeceğim. Mutlaka mutlaka. Yani gerekirse kolundan tut getiririm. Benim. Mutlaka bütün kontrolün yapılmasını sağlayacağım teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin sana. İyi günler. <laughs> Alo babaanne. Hastanedeyim annemi uğrayacağım. Seninle konuşmamız lazım. Ben de seninle konuşmak istiyorum. İyi o zaman yemekte konuşuruz. Hani her zaman beni götürdüğün yer var ya orada buluşalım akşama. Tamam tamam gelirim. Hadi bay bay. Oldu bu iş, siz de Emine Hanım'ı arayın hadi. Emine dinle, bu söyleyeceklerimi bir bir kafana yaz. Hah. Aslı, ya ben sana telefon iyiyim demedim mi? Niye buraya kadar yoruldun? Olsun, ben öyle iki gözümle görmediğine inanmam. Merhaba. Size de çok geçmiş olsun. Vallahi verilmiş sadakanız varmış ha. Buralara kadar geldik. Yine de kurtulamadık ya sizden. Artık nerelere gideceğiz hiç bilmiyorum. Anneciğim, artık bu duruma alışsan iyi olur. Çünkü Aslı'yı çok sık göreceksin. Çünkü o benim sevgilim. Ya sen bana kolonya mı aldın? Evet, böyle koklar koklar açılırsın diye. <laughs> Ver sevgilinle. <laughs> Aa! Dedoş da mı oradaydı? Hasan senin ne işin var buraya? E ee, valla ben... ...elmama bakmaya geldim de... ...sen? Çocuklar ayakta kaldınız. Gelin şöyle oturun. Tamam oğlum. Tamam tamam arayacağım ben seni. Bana bak, parayı bankaya yatırdın değil mi? Tamam oğlum, bak şimdi telefonum yok benim. Yani bir telefon bulunca ben seni tekrar ararım. Tamam oğlum, Hı. tamam. Tamam, alırım, alırım. Tamam oğlum, tamam. Anne. Kimle konuşuyordun? Ee, şey yok, öyle hemşire unutmuş, ısrarla çalınca baktım. Oğlum, ben çok sıkıldım buralardan. Git beni eve götür olur mu? Konuşmanız bittiyse telefonumu alabilir miyim? Ben ne yapayım canım sen telefonunu? Arayacak kimsen mi var benim öyle ısrarla çalınca baktım. Oğlum arayacağım diye almışsınız hanımefendi telefonu. Ah, zoruna bak. Ben öyle bir şey söylemedim yalan söyleme. Al telefonunu da çık git. Hadi. Allah Allah. Bu hastanede de bir tane akıllı insan yok ya. Doktorunla konuştum. Gözün aydın yarın çıkıyorsun. Oh Allah'ım çok şükür. Ay canım oğlum.